Adam Kabe'nin kapısında hep aynı duayı ediyordu. Ey doğrulara yardım eden, haramdan kaçınanları koruyan diye. Ona sen başka dua bilmez misin dediler. O şöyle açıklama yaptı bu duayı tekrar etme sebebi olarak. Ben dedi, Beyt-i Şerif'i tavaf ederken ayağıma takılan şeyi eğilip aldım bir gün. Bir de baktım ki içinde bin altın bulunan bir kese. Şeytanımla imanım mücadeleye tutuştular. Bin altın çok para, senin bütün ihtiyacını karşılar dedi şeytan. İmanımsa bu haramdır. Boşuna saklama, sahibini bul, teslim et dedi. Ben böyle mücadele içindeyken birinin, yakınlardan birinin sesi duyuldu. Burada içinde bin altının bulunan kesem kayboldu. Kim bulduysa versin, ona otuz altın müjde vereyim. Bin haramdan otuz helal hayırlıdır diyerek keseyi sahibine teslim ettim. O da bana o kesenin içerisinden çıkardığı otuz altın verdi. Bunu aldım. Bakırcılar çarşısında gezerken bir Arap kölenin bu paraya satıldığını görünce hemen otuz altını verdim, satın aldım köleyi. Bir süre sonra bu kölenin yanına bir kısım Arap geldi, gizli gizli konuşmaya başladılar. Köleden ne konuştuklarını sordum. Adam da saklamadı, aynen anlattı. Ben dedi Mağrip Sultanı'nın oğluyum. Babam Habeş Meliki ile cenk edip savaşı kaybetti. Beni de esir alıp buralarda sattılar. Babam bunları göndermiş, elli bin altın da vermiş ki beni satın alıp götürsünler. Sen bana çok iyilik ettin. Kendi evladın gibi baktın. Bundan dolayı memnun oldum. Bunlar beni satın alacaklar. Sakın az altına razı olma. elli bin altına sat beni. Dediği gibi oldu. elli bin altın karşılığında sattım o köleyi. Bu kadar büyük sermaye ile bir kısım mallar alıp Bağdat'a gittim. Orada açtığım dükkanda mallarımı satıyordum. Bir tanıdığım geldi. Meşhur tüccar dostum vefat etti. Ay gibi güzel kızcağızı yetim kaldı. Gel bunu sen sana alalım dedi. Ben de kabul ettim. Çeyiz olarak bir takım tabakların üzerinde içi altın dolu keseler vardı. Hepsinin üzerinde de biner altın yazılıyken bir tabağın içerisindeki kesenin üzerinde birinin üzerinde dokuz yüz yetmiş altın yazılıydı. Bunun sebebini sorduğumda kızcağız cevap verdi. Dedi ki babam bu keseyi Harem-i Şerif'te kaybetmiş. Bulan bir helalzade keseyi verince otuz altını o kesenin içerisinden çıkarmış, ona müjde olarak vermiş. Geri kalan altındır o tabağın içindeki. Bunun üzerine ben Allah'a hamd ettim, şükrettim. Bunlar hep doğruluğun, iyiliğin bereketidir diyerek yaşadıklarımı kızcağıza birer birer anlattım. Mutluluğumuz böylece daha da perçinlenmiş oldu. Hoşça kalın efendim.